İbretlik dini hikaye, kaybolan çocuk. Bir köyde Ali adında, ailesine çok bağlı olan küçük bir çocuk yaşarmış. Ali her gün babasıyla tarlaya gider, ona yardım edermiş. Bir gün tarlada çalışırken Ali, babasının yanından ayrılıp kelebeklerin peşine düşmüş. Kelebekleri takip ederken farkında olmadan çok uzaklara gitmiş ve kaybolmuş. Ali, korkmuş ve ağlamaya başlamış. Eve dönmek için bir yol aramış ama bulamamış. Güneş batmaya başlamış ve hava kararmak üzereymiş. Ali, iyice korkmuş ve ne yapacağını bilememiş. O sırada, yaşlı bir adam Ali'yi görmüş ve ona yaklaşmış. Ali, adama ağlayarak kaybolduğunu ve eve dönmek istediğini söylemiş. Yaşlı adam, Ali'yi sakinleştirmiş ve ona yardım edeceğini söylemiş. Yaşlı adam, Ali'yi elinden tutmuş ve birlikte yürümeye başlamışlar. Yolda yaşlı adam Ali'ye hikayeler anlatmış ve ona teselli vermiş. Bir süre sonra yaşlı adam, Ali'nin evini bulmuş ve onu ailesine teslim etmiş. Ali'nin ailesi, oğullarını sağ salim geri gördükleri için çok mutlu olmuşlar. Ali'ye de bir daha babasının yanından ayrılmaması gerektiğini öğütlemişler. Ali, bu olaydan sonra dersini almış ve bir daha asla babasının yanından ayrılmamış. Ailesine de her zaman ne kadar sevdiğini ve değer verdiğini söylemiş. Ali ve ailesi, mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.